İrfan Değirmenci, gazetecilik dört, üçüncü sınıf öğrencisiyim, beşinci senem doksan beş girişliyim. Ee, Ahmet Taner Kışlalı'yla ne mutlu ki üç sene geçirebildim beraber. Ee, duygusal yönü gerçekten çok ağır olayın. Son iki gündür e, çok büyük bir, bir acı, bir nefret, sabrımız taştı açıkçası artık. E, bunu yaşıyoruz ve e, çok da e, böyle duygusal bir konuşma olsun istemiyorum bu. Çünkü e, Ahmet Taner Kışlalı deyince onun o insanca duruşu, o dimdik gururlu duruşu, eleştirel bakışı, e, bunlar geliyor aklıma hemen ilk etapta. E, ve şunu söylemek istiyorum, bu olayı kimler üstlenecekse onlar iyi bilsinler ki biz buradan mezun olup e, aranıza katıldığımızda Türkiye'yi terk etmek ya da e, gazetecilikten vazgeçmek, yazı yazmayı durdurmak gibi eylemlerimiz olmayacak. Biz yazmaya devam edeceğiz. Biz bunun için buradayız. Biz Sayın Ceyhan Mumcu ile az önce konuştuk. Biz kesinlikle onların arkasındayız. Biz yazdıkça onlar daha tedirgin olacaklar. Biz yine yazacağız. Onlar varsın tedirgin olsunlar. Hiçbir düşünce silahla yok edilemedi şimdiye kadar. Yok edilemeyecek. Bunu çok iyi biliyoruz. Ve e, son iki gündür öyle bir e, hava yaratıldı ki okulda. Ben beş senedir okuldayım ve şu ana kadar hiç oturup kantinde merhabalaşmadığım, görüşmediğim insanlarla Ahmet Taner Kışlalı'nın yaşam hakkı, ardından kendi yaşam hakkım ve karşımdaki insanın yaşam hakkı konusunda bir araya gelebildim. Ve e, gerçekten çok olgun, çok güzel, Ahmet Taner Kışlalı Hoca'ya yakışan bir anma töreni yapıldı bugün. Yarın cenaze töreninde de o olacak. Ee, ve Ahmet Taner Kışlalı Hoca bundan dört sene önce eşini yitirip o trafik kazasından kolu sargılı bir biçimde geldiğinde e, yaşamın her şeye rağmen devam ettiğini ve acıların da paylaşıldıkça azaldığını söylemişti. Biz bu acıyı tüm Türkiye ile paylaşmak istiyoruz. Ateş sadece düştüğü yeri yakmasın istiyoruz. Şimdiye kadar hep böyle oldu. Bundan sonra böyle olmasın. Ateş düşmediği yerleri de yaksın istiyoruz Sayın Kırca. E, çünkü bu hoşgörünün artık Türkiye'de e, faili meçhul değil, faili belli. Ee, ve hamasi nutuklara hiç gerek yok. Devlet adamlarına oldukça tepkiliyiz bu noktada. Hangi görüşü savunurlarsa savunsunlar bizi ikna edemiyorlar. Bize e, başımız sağ olsun, geride kalanlara Allah e, sabır versin dedikleri anda ya da mutlaka failleri bulunacaktır, devletimiz büyüktür dedikleri anda biz buna sadece gülüyoruz. Gülüyoruz çünkü biliyoruz ki bu sümen altı olacak. Fakat buna izin vermeyeceğiz. Türkiye'de aydın gençler, düşünürler, eleştiren kafalar, okuyan insanlar olarak bunların hesabını soracağız ama kalemlerimizle soracağız.
Teşekkür ediyorum. <clears throat>